Çevre, Şehircilik ve İklim Değişikliği Bakanı Murat Kurum'un Şanlıurfa temasları devam ediyor. Bakan Kurum, kentteki programlar kapsamında ilk olarak Şanlıurfa Valiliğini ziyaret ederek Vali Hasan Şıldak ile görüştükten sonra ilgili kurum amirleriyle basına kapalı toplantı yaptı. Murat Kurum, buradaki programın ardından kalp krizi nedeniyle hayatını kaybeden Şanlıurfa İl Emniyet Müdür Yardımcısı Zekeriya Baran için düzenlenen törene katılım sağladı. Çevre, Şehircilik ve İklim Değişikliği Bakanı Murat Kurum, kentteki ikinci günde Şanlıurfa İl Koordinasyon Kurulu toplantısına katılarak önemli açıklamalarda bulundu. Toplantıya milletvekilleri, büyükşehir ve ilçe belediye başkanları, kaymakamlar ve kurum müdürleri katılım sağladı. Basın toplantısında açıklamalarda bulunan Bakan Murat Kurum, Osman Bey Mahallesi'nde yirmi beş otuz bin konutluk uydu kent planladığını söyledi. Bakan Kurum ayrıca Şanlıurfa'da iki bin dört yüz kırk altı konutun teslim edildiğini açıkladı.
Geldik ve milletimizle omuz omuza birlikte mücadele ettik. Ben buradan iki milyon iki yüz elli bin Urfalı kardeşimize, Şanlıurfalı kardeşimize, her ilçemize, mahallemize, bu şehre sevdalı liderimizin, Cumhurbaşkanımızın selamlarını, sevgilerini getirdim. Şanlıurfa'nın ihtiyaçlarına, Şanlıurfa'nın mimarisine, Şanlıurfa'nın iklim koşullarına uygun olacak şekliyle arkadaşlarımız inşa çalışmalarını süratli bir şekilde yürütüyor. Ve yapmış olduğumuz işlerde de işte az önce selden bahsettik. İklim değişikliğine uyum bağlamında iklim değişikliğinin etkilerini azaltacak adımları da yapmış olduğumuz yerleşim yerlerinde dikkate almaya gayret gösteriyoruz. Bu manada güneş panelleriyle, yağmur suyu hasadıyla, yine sıcak su ihtiyaçlarını karşılayacak tasarruf yöntemleriyle, yapmış olduğumuz güneş panelleriyle birlikte hem sokak aydınlatmalarının